otuz bir Mart iki bin yirmi üç yılında Dersim halkının kendi emeğiyle açığa çıkarttığı ve kazanım sağladığı Dersim Belediyesi'ne geçen yıl yirmi iki Kasım'da kayyum atandı. Kayyumun atanması hukuki değil, hiçbir hukuki dayanağı yok, tamamen bir siyasi karardır. Dersim halkı kayyumun iradeyi gasp ettiği gün kendi kimliğine, kültürüne, tarihsel değerlerine sahip çıkarak demokratik alanda en güçlü tepkisini vermiştir. yirmi iki Kasım iki bin yirmi dört tarihinden günümüze kadar bugün tam bir yıl oldu. Dersim halkının kayyuma karşı öfkesi halen devam etmektedir. Kayyum Dersim'de talanın adıdır, yağmanın adıdır. Kayyum halktan uzak, tamamen Dersim'in değerlerini asimile etmek için stratejiler geliştiren bir anlayıştır. Dersim halkı iki bin on altı yılı kayyum sürecini de çok iyi bilir. Ve Mehmet Ali Bul Başkanımız, Nur Hayat Eş Başkanımız o süreçlerde Dersim halkıyla birlikte demokratik, toplumcu ve katılımcı belediyeciliği pratikleştirerek Dersim halkının gönlünde taht kurmuşlardı. Dersim Belediyesi'nin emekçileriyle birlikte. Kayyumun iki bin yirmi dört yılında Dersim Belediyesi'ni işgal etmesinin temel nedeni de demokratik, toplumcu yerel yönetim paradigmasının açığa çıkarttığı başarıdır. Asla hiçbir kayyum hiçbir dönemde toplumcu belediyecilik stratejisi karşısında kendisini başarı kıla-, kılamamıştır. Ve her dönem çökmüştür. Çökmeye de devam edecektir. Bugün Dersim halkı kayyum siyasetine karşı, kayyum gaspına karşı öfkesiyle e, Dersim Belediyesi'nin geleceğini inşa etmek için tüm emeğini ve çabasını ortaya koymuştur. Şuna da inanıyoruz, kayyumlar tüm bölgelerden gidecek, halkımız kendi iradelerine sahip çıkacaktır.
yirmi iki Kasım Dersim siyasi tarihinde Dersim halkının halk iradesine yapılmış en ağır müdahalelerden birinin simgesidir.
Kayyum pratiği sadece halk iradesine değil, yerel demokrasiye, kadın kimliğine, gençlik kazanımlarına yöneltilmiş politik bir söylem biçimi, politik bir pratik, politik bir anlayıştır. Elbette ki yirmi iki Kasım sadece bize irade gaspını hatırlatmıyor. Aynı zamanda Dersim halkının iradeli duruşunu, Dersim halkının onurlu direnişini de bizlere hatırlatan bir gündür. Dersim elbette ilk defa kayyum pratiğiyle karşılaşmıyor. iki bin on altıda bunu deneyimledi. Aynı zamanda adı kayyum olmayan ama fiili olarak da bir kayyum gerçekliği bu kentte mevcuttu. Adı göçtü, adı turizm kentiydi, adı huzur kentiydi. Adını asimilasyon dedik, adına soykırım dedik, adına özel savaş dedik. Her şekilde bu kentte yıllarca bir kayyum gerçekliği ve kayyumun yaşamsallaşmış biçimiyle karşı karşıya kaldık. Dersim halkının iradesinin gasp edilmesinin üzerinden bir yıl geçti. Ancak şu çok iyi bilinmelidir ki Dersim halkının dokusunu bilmeyen, Dersim halkının değer yargılarını bilmeyen, arkasına her ne kadar da devlet desteğini alsa da, bürokrasiyi alsa da, devlet kurumlarını alsa da, hizmet adı altında bunları üretse de Dersim halkı bunların iradesinin gasp ettiğini, bunlara güçlü şekilde cevap verdiğini bilmek gerekiyor. Dersim halkının bunlarla kandırılmayacağını e, ve özellikle siyasi saiklerle gerçekleştirilen e, ve adını kayyum olarak nitelendirdikleri bu irade gaspı elbette son bulacak ve Dersim halkı da bu gaspı hiçbir zaman tanımadığını, bu e, iradesinin eş başkanları olduğunu, Dersim İttifakı olduğunu çok iyi biliyor. Yine biliyorsunuz ki birçok belediyede kayyum atandı, belediyemize kayyum atandı, belediye başkanları, belediye eş başkanları siyasi saiklerle e, görevlerinden alındı. Elbette hukuki olarak belki bizim bunları anlatmaya dilimiz, sözcüklerimiz, cümlelerimiz yetmez. Ama bunları anlatmaya vicdanımız yeter ve biz atalarımızdan aldığımız e, duyguyla diyoruz ki ayıptır, günahtır, zulümdür. Ve bu duygularla bizler bir şehrin değil bir iradenin torunları olarak tüm halkımızı, bize destek olan ve hala bizi iradesi olarak gören tüm halklarımızı saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.
Kayyum kimliğimize ve eş başkanlık paradigmamıza siyasi bir darbedir.
Bizler bu siyasi darbeleri tanımadığımızı, halkın iradesi olarak Dersim'de hala görevimizin başında olduğumuzda ifade etmek istiyoruz.